Lan. Şşt. Bak bak tipe bak. <laughs> Oğlum insanlara gidiyor ya, yapmayın. <laughs>
Bak bir de ben koşayım şimdi. Bana gelme.
O seni yakalar. <laughs>
Git buradan, git buradan git.
Düz koş ama dikkat et, yavaş.
Yine takma bakayım.
Buldum oğlum onu.
Koşsana.
Doğukan da gelseydi iyi olurdu ya. Salardık bir koşalardı.
Boşver o farklı ha?
Dogo erkek mi?
Erkek.
Ha.
Fırlaşırlar ama.
Dogo'yu demedim zaten. Doğukan dedim.
Evet.
Adam şimdi Dogo'yu istesen de çıkarmaz.
Üçüncü nerede Tyson?
Ama bir şey söyleyeyim mi? O adam Dogo'yu var çok gezdiririm. Sadece böyle bir 10 dakika dolaştırıyor, sokuyor direkt.
Bak şunlar polis işte onlar abi.
Yanlış yapıyor.
Nereden biliyorsun?
Gördüm, kendi söyledi oğlum.
Hayır manyak, sen demiyorsun.
Ha, ben de.
Bak şunlar polis ha.
Hangisi?
Hayır, nereden biliyorsun?
Üçlü. Şimdi kontrol yapıyorlar oğlum sabahtan beri. Arabalar durur vallahi.
Hadi gidelim.
O zaman şöyle gidelim.
Çabuk Tyson çağır. Oğlum biz niye buraya kadar geldik? Şuradaydık ne güzel.
Koştuk.
Çağır çağır Tyson çağır.
Kim onlar polis bak.
Aynen. Tyson gel oğlum.
Hadi.
Gel oğlum koş.
Tyson.
Mal düşer orada gerizekalı.
Ya bak salak ya bunlar.
Oha.
Kardeşim köpek sonuçta. Tamam onun tasmasını tak kardeşim.
Bak yine durdular, gördün mü?
Görüyorum kanka, onlar belli zaten ama bekçi mi polis mi göremiyorum.
Polis polis.
Polis de arabaları nerede?
Bunları bırakıyorlar onlar gidiyorlar, araba kalmıyor yani.
Saçma. Araba daha iyi. Arabayla.
Atlamayı gördün mü?
Ha.
5 metre.
Videoda aldım, videoda bakarım. Şila da orada, dur Şila'yı da alayım.
Yo dolu ya.
İyi, polisleri görmen iyi oldu. Gidiyoruz işte ya. Hadi gel.
Tyson bugün 3 tane yeter hadi.
Biraz da mahallede yapsın. <laughs> Şila.
Yok.
Şşt, Şila. Kim o Tyson? Kim oğlum o?
Aa bak kim var orada. Bak.
Hadi gidelim.
Bak çocuklara bakıyor.
Ha?
Çocuklara bakıyor.
Kim oğlum?
Susadı hemen. <laughs>
Ya şuna bak lan, İstanbul'da böyle bunu.
Hele saat yani 7:52, bu saatte en yoğun saat yani iş çıkışı biliyorsun Hamza.
Hamza'nın evde çıktı.
Ne oldu lan, yoruldun mu? Hadi oğlum.